Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Hande Erçel ve Afra Saraçoğlu'dan yepyeni görüntüler getirdik. İki güzeller güzeli oyuncumuz pişti oldu arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun dün paylaştığı fotoğraflarda Hande Erçel'in giydiği kıyafet ortaya çıktı. İşte sizler için bu piştili görüntülerden ilk kareleri yayınlıyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.